Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle ikinci sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa elli elli biri işleyeceğiz. Yardımsever Çocuklarız metni cevapları. Soru: aşağıdaki metni okuyunuz. Mehmet ile Aylin yaşadığı Yemyeşilköy'de ortaokul yoktu. İki arkadaş her gün ilçe merkezindeki okula gidiyorlardı. Yol uzundu. Hayal kuracak epey vakitleri oluyordu. Mehmet hayallerinde başarılı bir mühendis oluyordu. Aylin ise başarılı bir öğretmen. O gün okuldan çıktıklarında çok yorgundular. Beden eğitimi ve spor dersinde çok ko- koşmuşlar. Teneffüslerde de çok oynamışlardı. Oturacak yer bulma umuduyla otobüs durağına yürüdüler. Otobüse bindiklerinde boş iki koltuğu görünce çok sevindiler. Bir sonraki durakta otobüse yaşlı bir teyze ve hamile kızı bindi. İşten çıkanlar uyukluyordu. Önde oturan gençler ise cep telefonlarıyla meşguldüler. Yaşlı teyze ve hamile kızını ilk gören Mehmet oldu. Mehmet yavaşça Aylin'e doğru eğilerek "Yaşlı teyze ve hamile kadını görüyor musun?" dediğinde Aylin yer vermek için hareketlendi. Mehmet uyuyormuş gibi yap hemen, yoksa yer vermemiz gerekecek dedi. Mehmet'in bu sözü üzerine Aylin bir an duraksadı. Soru: Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Sizce Mehmet'in davranışı doğru mudur? Neden? Cevap: Bence Mehmet'in bu davranışı doğru değildir. Görgü kuralları nedeniyle yardıma muhtaç olan hamile ve yaşlı insanlara yer vermeliyiz. iki. Sizce Aylin nasıl davranmış olabilir? Neden? Cevap: Aylin Mehmet'e bu söylediğinin yanlış olduğunu söylemiş ve öncelikli oldukları için yer vermeleri gerektiğini söylemiştir. iki. üç. Siz olsaydınız nasıl davranırdınız? Neden? Cevap: Ben olsam yaşlı insanları ve hamile kadınları gördüğümde yer olmadığı zaman direkt onlara yer verirdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.